Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şişle güzel bir model çalışacağız. Böyle ajurlu, çok hoş bir model. Bakın şöyle, ben çok beğendim gerçekten. Bir şamadan bunu çıkardım. Kolay da olmadı açıkçası. Şöyle göstereyim. Kağıtla şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şöyle. Rengimiz de çok güzel gerçekten. Turuncu tam rengi çıkıyor şu an ekranda. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Hem ajurlarımız var, artırma yapıyoruz. Hem burada kesmeler yapıyoruz. İlmek sayımızın korunduğu. Yani her sırada şu sırada azaldı mı arttı mı derdimiz de yok. Her sırada böyle ilmek sayımız korunacak. Şöyle güzel bir modelimiz olmuş oldu. Dikkatli bakarsanız şuradan şöyle azalıyor. Şuradan da böyle artıyormuş. V gibi görüntüler oluyor. Tabii ki ben bunu iki modelde çalıştım sizlere göstermek adına. Siz bunu biraz daha böyle geniş tutarsanız model daha da güzel olacaktır. Şu V'ler aralarda olacak. O daha da hoş olacaktır. Ben bu şekilde mantığını anlatmak açısından sizlere gösterdim. Bu şekilde güzel bir modelimiz olmuş olacak. Dilerseniz malzemeleri sayıp başlayalım. Şimdi modelimiz için ben şöyle pamuklu bir ip kullanacağım. 50 gram 165 metre pamuk akrilik karışımlı bir ip. Dokusu da çok güzel. Şişte de çok güzel duracaktır. 3,5 milimetre şiş kullanacağım. Siz kullanacağınız ipe göre şişinizi ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle. Ben diğer şişleri rahat edemiyorum. Dolayısıyla böyle misina şişlere geçtim ve ona alıştım kaç senedir. Siz normal şişleri tabii ki rahatlıkla örebilirsiniz. Şimdi modelimiz için toplamda 8'in katı olacak şekilde ilmek sayımızı atacağız. Ayrıca kenarlarda da ne kadar ilmek bırakmak istiyorsak kenar ilmeğimizi atacağız. Ben iki model yapacağım. 16 ilmek modelim için. 2 sağda 2 solda da toplam 4 tane kenar ilmeğim olacak. 16 4 daha 20 ilmek attım buraya ve hemen başlıyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. Bu benim kenar ilmeğim. Bir tane daha örüyorum. İki kenar ilmeğini ördüm. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ördüm bakın. Şöyle. Şimdi yapacağım işlem. Bir doluyorum. İki tane düz örüyorum. Sonra şu üç taneyi birbirden keseceğim. İlkini boş aldım. Son şu ikisini birden kesiyorum. İster böyle ister tersten, hani fark etmiyor. Hani şuradan girip fark etmez. Bunu bunun üstünden atlatıyorum. Dolayısıyla kesmiş oldum. Sonra iki tane düzüm örüyorum. 1 2. Bir başına doladım. Bir tane düzüm ördüm. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi devam edeceğim.
Bu bir modelim olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Bir düzümü örmüştüm. Biri başına doluyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane daha düz örüyorum. İki düzüm var. Şimdi 3 ilmeği birden keseceğim. Şu ilkini boş aldım. Şu ikisini beraber örüyorum. Bunu bunun üstünden atlatacağım. İlmeklerim çıktı. Şunu kestim. Bakın şöyle. Kestikten sonra şunu şundan atlatıyorum. Atlattım. İki tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Şu iki tane de kenar ilmeğimi örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamladım. Arka sıraları hep ters öreceğiz. Şu doladıklarımızı da ters öreceğiz. Ona dikkat edelim. Aslında ilmek sayımız yine aynı olmuş oldu. Değişmedi. Artırmalarımızı yapıp kesmelerimizi yapıyoruz. Dolayısıyla ilmek sayımız korunmuş oldu. İp çok güzel <laughs> tığdan kayıyor. Dolayısıyla yavaş örüyorum. Son ilmeklerim.
Arka sıramı da bitirdim. Bundan sonra arka sıraları çekmeyeceğim. Arka sıralar zaten ters olarak örülecek. Bakın şöyle şu an belli değil tabii ki modelim. Şimdi tekrar devam ediyorum. 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Düz olarak 1 2 tane düzümü ördüm. Bu kenar ilmeğim. 2 tane normal düz örüyorum. 1 2. 2 tane düzümü ördüm. Bir doladım. Bir tane düzümü örüyorum. Şu ortada kalan üçünü beraber keseceğim. Dikkatli bakarsanız zaten şu kesmiştik ya, o ilmeğin sağında ve solunda birer tane var. Tekrar bunu aldım boş. Şu ikisini beraber örüyorum. Bunu bunun üzerinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde kesmiş oldum. Şöyle kestim. Tekrar bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. İki tane düz örüyorum. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şunu düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve şurada bakın 3 tane ilmeğim var. Bunu keseceğim şimdi. Birini boş aldım. Diğerini örüyorum, ikisini birden. Bunu buradan atlatıyorum. Bakın kesilmiş oldu. Şöyle rahat gözüküyor. Bu şekilde kesmiş oldum. Şimdi bir tane örüyorum. Başına doluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Mecburen kenarda da zaten kenar ilmeğim var. Şimdi arka sırayı ters olarak öreceğim. Bu kısmı durduracağım burada. Arka sırayı ters öreyim, ön yüze geçeyim. Devam ediyorum şimdi. Ön sıradayım. 5. sıramdayım artık. Yavaş yavaş bitirme kısmına geleceğim. Şimdi birini boş aldım. Diğer ilmeğimi örüyorum. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi örmüş oldum. Şimdi devam ediyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Ve şurada duran 3 ilmeğimi keseceğim. Birini boş aldım. Şu ikisini birden örelim. Bunu diğerinin üzerinden atlatalım. Dolamamışım yine. <laughs> Kusura bakmayın. Unutuyorum bu dolama kısmını. 3 düz ördüm. Yani 2 ilmekten sonra 3 düz ördüm. Bir tane doluyorum. Bir boş aldım. İkisini bir örüyorum. Bunu diğerinin üzerine atlattım. Dolayısıyla kesmiş oldum burada. Bunu yaptım. Sonra bir tane doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Şurada bakın 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi keseceğim şimdi. Önce başına doluyorum. Bir aldım. İkisini bir ördüm. Ve bunu kesiyorum. Sonra başına doluyorum. Tekrar 1, 2 tane örüyorum. 3 ve 4. Bakın dikkat ederseniz modelimiz artık kendini belli etmeye başladı. Şöyle bir modelimiz olacak. Tabii bu ilerledikçe daha farklı görüntüye sahip olacak. Şimdi aslında bu sırayı tekrar ediyorum. Arka sırayı da normal ters olarak öreceğim. Toplam 6 sıra etmiş olacak. Öyle düşünelim. 6. Bu sürekli 6 sırayı tekrar ederek devam edeceğiz. Ben şimdi arka sırayı öreyim. Tekrar beraber sıralarımızı devam edelim. Bakın tekrar ön yüze geldim. Modelim artık çıkmaya başlıyor. Dikkat ederseniz burası küçülüyor, burası da büyüyor. Artık hani yine bu şekilde devam edeceğiz bunları. Yani hep şuralar küçülmüş olacak, öyle düşünelim. Şimdi arka sıramı da ördüm, alt sıram bitti. Şimdi tekrar ön kısma geldim. Tekrar bu sefer bu alt sırayı tekrar edeceğim. 2 tane düzümü ördüm. Bu benim kenar ilmeğim. Bir tane düz örüyorum modelden gelen. Bir düzümü ördüm. Bir doluyorum. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Sonra şu 3 ilmeği birden kesiyorum. Zaten dikkat ederseniz kestiğim ilmek yine ortada kalmış oluyor. Birini boş aldım. İkisini bir örüyorum. Diğerinin üzerinden geçiriyorum. Şöyle kesmiş oldum. 2 tane düz örüyorum. Şöyle artırma yaptım diye bakmıştım. Yapmışım. Bir tane doluyorum. Şimdi 1, 2, 2 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi başına doluyorum. 1, pardon şurada farklı yapmışım. Şurada bir dolamıştım biraz öncekinde. Bir doladıktan sonra tekrar bir düz ördüm. Bakın şöyle. Bir doluyorum. 2 tane düz örüyorum. Şimdi şurada şu 3 tanesini birlikte keseceğim. Birini boş aldım. Diğer ikisini kesiyorum.
Bunu bunun üzerinden atlattım. 2 tane düz örüyorum. Bir doluyorum ve şu son kalan 2 tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka sırayı ters olarak örelim. Ön kısımdayım tekrar. Dediğim gibi sıramıza tekrar ediyoruz. Şimdi burada 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Başına doluyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Şurada bakın 3 ilmeğim var. Yine kestiğim ilmek ortada kalıyor. Bunu birini boş alıyorum. Diğer ikisini kesiyorum. Bir taneyi de böyle örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 2 tane düzümü örmüş oldum. Bir tane daha düz örüyorum. Şimdi şurada bir doladım. Bir düz ördüm. Şu üçünü birden keseceğim. Birini boşaldım. İkisini ördüm. Birini diğerinin üzerinden atlattım. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. İki tane düz öreceğim. Ve bir tanesi de zaten kenardan gelen ilmeğim olduğu için kenarda da düz örüyorum. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar arka sırayı ters olarak örelim. Ön kısma geldim tekrar. Artık son sıra diyelim. Arka sırayı hani sıradan saymayalım. Şimdi hemen iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Ördüm. 3 tane düz öreceğim. 1, 2, 3 düz ördüm. Bakın şöyle. 3 tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. Bir boşaldım. İkisini bir ördüm. Bunu diğerinin üzerinden atlattım. Bir doladım. Bakın şu doladıklarım hep aynı hizada gidiyor. Öyle düşünelim ki böyle çapraza doğru. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir doladım. Birini boşalıyorum. Diğer ikisini beraber örüyorum. Bir sonrakini diğerinden atlattım. Bir doladım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Bakın bu şekilde. Şu kısımda ilmeklerimi toplamış oldum. Şu kısımlarda şöyle hani artmış oluyor, öyle düşünebiliriz. Şöyle bir görüntümüz olmuş olacak. Ben bunu bir iki sıra daha öreceğim böyle. Bir iki sıra değil, bir iki model daha öreceğim. En son bitmiş hali biraz böyle model ilerlediğinde nasıl oluyor onu size göstereceğim. Bakın ben biraz daha ördüm. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir model oldu gerçekten. Bununla özellikle böyle yelek, kazak, hırka gerçekten çok hoş olur. Şöyle bırakmak istiyorum bu kısmı. Şöyle bakın, modelimiz gerçekten çok hoş. Yani her sırada hem artırma hem eksiltme yapıyoruz, kesme yapıyoruz. Dolayısıyla aslında ilmek sayımızda bir değişiklik olmuyor. İstediğiniz sırada bırakabilirsiniz. Ama tabii ki o 6 sıra, anlattığım 6 sırayı sürekli tekrar ederek 6. sırayı da bitirdikten sonra arka kısımda modeli bitirmeniz daha tabii ki sağlıklı olacaktır. Bakın modelimiz bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde gözüküyor. Zaten düz ve ters örgüler yapıyoruz. Bakın şöyle bir kere daha göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Ve ben normalde çok sıkı örerim aslında. Bunun böyle yumuşak durmasına <laughs> şaşırdım şu an. Çünkü ben böyle ince ipleri 3,5'la bayağı bir sert örüyordum aslında. Belki de elim gevşemiştir, o da olabilir. Ama gerçekten bu ipe 3,5, benim bile elim normalde sıkı olmasına rağmen gerçekten çok güzel durdu. Böyle hani bununla çok güzel bir kazak olur diye düşünüyorum. İnşallah vakit bulursam kendime yapma planım var ama bakalım nasip diyelim. Bakın modelimiz bu şekilde. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler dediğim gibi ilmek sayısının artmaması veya azalmaması. Her sırada ilmek sayımız korunduğu için hani eğer düzgünce yaparsanız, artırmalara, eksiltmelere dikkat ederseniz hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Şimdi ben şöyle göstermek istiyorum bir kağıt üzerinde. Bakın modelimizi. Modelimiz bu. Gayet güzel bir model. Çok hoş bir model oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Modelimiz bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.